Birdenbire oldu. Birdenbire vurdu gün ışığı yere. Gökyüzü birdenbire oldu. Mavi birdenbire. Her şey birdenbire oldu. Birdenbire tütmeye başladı duman topraktan. Filiz birdenbire oldu. Tomurcuk birdenbire. Yemiş birdenbire oldu. Birdenbire, birdenbire. Her şey birdenbire oldu. Kız birdenbire, oğlan birdenbire. Yollar, kırlar, kediler, insanlar, aşk birdenbire oldu. Sevinç birdenbire. Hepinizin günü aydın. Ben Neslihan. Bugün Adam ve Deniz. <laughs> Adam ve Kız. Deniz Erbulak. Bu sefer doğru söyledim. Kız yalnızdı. Adam da öyle. Kız adamı gördüğünde ne hissettiğini bilemedi. Adamsa kızı gördüğünde bile emin değildi. Belki üst katta yaşayan bir hayaldi. Belki de kentteki yüz binlerce kaybolmuş insanlardan biri. Adam ve kız saklandıkları köşelerden çıkıp birbirlerine dokunurken bir şarkı çalmaya başladı. Başlarını kaldırdılar. Herkes onları izliyordu. Deniz Erbulak bir apartmana hapsolmuş iki isimsiz kahramanın sessiz çığlıklarından süzdüğü tanıdık ama yepyeni bir hikaye anlatıyor. Adam ve Kız sizi gökyüzünün mavisi gibi birdenbire saracak bir roman. Şairin de dediği gibi her şey birdenbire oldu. Bu kitabı okudum ve bittim. Yani nasıl desem, her şey birdenbire oldu. Size de Orhan Veli'nin Birdenbire isimli şiirini okuyarak başladım. Çünkü bölüm başlarında mısralar vardı. Okumak istedim, paylaşmak istedim. Konumuza gelince olay bir apartmanda geçiyor. Apartmandaki iki sakin, apartman sakini, bireylerin isimleri belli değil, verilmemiş. Adam ve kız olarak geçiyor. Adam kendi halinde yaşıyor. Bilgisayar oyun üreticisi. Bilgisayarın başından kalkmıyor. Evden dışarı çıkmıyor. Dört duvar arasında. Kısacası savrulmak istemiyor. Kendine bir dünya kurmuş. Kapalı bir dünya kurmuş. Kız ise bir internet kafede çalışıyor. Ortalığı toparlıyor ve evinde kiracı kıt kanaat geçiniyor ve birdenbire <laughs> maalesef, işte maalesef mi diyeyim, onları tanıştıracak bir olay oluyor ve kızın dairesinden alt kata doğru su sızmaya başlıyor.
Adam kızıyor çünkü elektriğinin kesilmemesi lazım, zarar görmemesi lazım, yayının sürecini kesmemesi lazım. Kızın evine çıkıyor, suyun aktığını söylüyor ve havluları önüne atıyor. Kız havlularla hemen yerlere kuruluyor ama zaten kullanmadığını söylüyor. Çünkü kızın tamir ettirecek parası yok. Adam şaşırıyor tabii ki. İşin kötü tarafı da kızın işine son veriliyor. Artık kızın bir işi de yok. Yine kız evden dışarı çıkmışken adam gidiyor. Bir çilingiri çağırıp onun su tesisatını yaptırıyor. İniyor. O gece kızı bekliyor. Kız gelmiyor. Çünkü kız ailesinin yanında kalıyor. Kız da aslında ailesinden kaçıyor. Çünkü üç kardeşler. Bir tanesi büyük abla evi geçindiriyor. Çenesine düşmüş bir annesi var. Bu ortanca ve en küçük kardeşi ise küçük yaşta evlendirilmiş bir çocuğu var ama yaşantısından hoşnut olmayan bir kız. Sonra eve geliyor. Adam çıkıyor. Yaptırdığından bahsediyor ve 3 tane anahtarını eline yedeğiyle beraber teslim ediyor. Kız da şaşırıyor tabii ki. Ha, bu arada kız da rutin yani anneden görme işte evin temizliğini yapıyor. Evinde bol miktarda çamaşır suyu kokuyor. Ama evinde hiçbir şey yok. Adam zaten evine girdiği an şaşırıyor. Sadece bir yatak ama her taraf pırıl pırıl ve çamaşır suyu kokuyor. Temizlik kokuyor. İlginç bir roman, ilginç bir şekilde başlıyor ve karşılaşmaları da birdenbire. Sonra bir gün tekrar kız evdeyken, hatta hatta işine son verilmişken ablası geliyor. Eşiyle kavga etmiş. Oğlunu kapmış gelmiş. Kardeşinin yatacak bir yeri bile yok. Bir yatağı var. Kardeşini yatakta yatırıyor. Kendisi yerde yatıyor. Onun üstüne anne geliyor. Onun üstüne eşi kafayı çekip karısını almak için kapıya dayanıyor. Cıngar çıkıyor. Kıyametler kopuyor. Kız balkona çıkıyor. İçeride olaylar, fırtınalar esiyor. Aslında kız savunmasız ve bu savunmasızlığında adam da yalnız ve bilgisayar bağımlısı. Birbirlerine sığınıyorlar. Adam diyor ki gel bana taşın. Çünkü kızın evinde soğuk. Şeyi de yanmıyor, kaloriferleri de yanmıyor. O teklif üzerine bir gün gidiyor, kalıyor. Ondan sonra sakin adam yayınını yapıyor. Kız ona yemeğini yapıyor. Adam itiraz ediyor. Sen diyor benim diyor yaşam döngümü değiştirme diyor. Olsun diyor kız, ben bunu zaten senin için değil kendim için yaptım diyor. Çok anlattım değil mi? Sonunda olaylar devam ederken ederken adam diyor ki en nihayet nikah yapalım diyor. Ve burada bırakıyorum. Nikah yapalım diyor ama şimdi burada çok güzel şeyler var.
Alıntılar var. Bu sayfaları da okumak istiyorum size. Sonunu da nasıl bağlayacağız? Ya annesi? Kızın hayatındaki gelinlik giymiş kadınlardan biri de annesiydi. Annesini ve babasını düşünmek istemiyordu birlikte. Ama kendiliğinden vardı onlar. Bakmadan orada olduklarını bildiği şekilde annesinin gelinlikli resmine ne çok bakardı küçükken. Ne hayal ettiğini hatırlamıyordu bu fotoğrafı incelerken. Ama çok kereler kırılmıştı o çerçeve. Kavga, gürültü, bağırışma, dayak, küfür, kıyamet. Gelinlik miydi çözüm? Değildi işte. Ama sırf gelinlik giydiler diye de evlilikleri böyle karalamak, hayır, bu da pek aklına yatmıyordu. Güzel bir tarafı da vardı evliliğin. İmrenilecek gibi sanki. Bu böyle bir evlilikle ilgili bir alıntı. Bu da annesi seçmişti işte zamanında. Babasını seçmişti kızın. Babası da gitmeyi. Ablasıysa birkaç tane birden. Sevgilileri neredeyse sayısız. Tek tek sokmuştu onları hayatına. Sırası geldikçe. Vefasız, kalpsiz, çıkarcı, beceriksiz, üçkağıtçı, gözü dışarıda. O seçtikleri tek tek gittikten sonra tek tek verdiği isimlerdi bunlar. Kız kardeşi de bir seçim yapmıştı. Ya bu sarhoş ya bakkal. Bakkal yaşlıydı, biraz tutucu. Sinsi demişti kız onun için. Gözü ne zamandır bende madem, yarın öbür günde başkasında olacak. Sarhoş daha kolay. Sarhoşu seçmişti. Komşuları da seçmişti hep. Mecburiyet dedikleri seçimleri hep tek tek kendi elleri, kendi dilleriyle yapmıştı o kadınlarda. Seçtikleri ise yaşıyorlardı şimdi. Mutsuz muydular bilemezdi tabii kız. Kendisi olsa onların yerinde mutsuz olurdu ama onları bilemezdi. Bu seçimlerin hepsinde uzaklaşmak için kaçmıştı iki vasıtalık mahalleye. Tül perdeyi canı çekiyordu. Ara sıra evet ama zamanı geldiğinde duvara çarpılıp kırılacak, parça parça edilecek bir düğün fotoğrafı içinde evlenmeyecekti. Ya da çocuğunu alıp ablasının kapısına düşmek için. Diğer ihtimali zihninde kelimelere dökmedi ama düşünceler engellenemez bir kudretle kapıları açıp girdiler kafasının içine baskın yapar gibi. Babası vardı son ihtimalde yine.
İlk ihtimalde de son ihtimalde de hep babası. Evlenince babasının benzerini bulmak korkusunu kelimelere dökmek ihtiyacı yoktu ki içinde yüreğini çarptırıp duruyordu şiddetle. Kız da bu uzak mahalleye kaçmıştı. Babasının benzerine kapılmamak için. Babası gibi erkekler yalnız kendi mahallelerinde varmış gibi. Bu ihtimalden uzaklaşmak mümkün müydü? Denemişti en azından. Hayatındaki birileri onu bırakıp kaçmadan kalkıp gelmişti buraya. Kız aslında kendinden, hayatından ve aslında babasından kaçıyor ama adamın biri kapısını çalıyor. Burada evlilikte insanlara yüklenen roller, herkesin sanki aynı kalıp bir şeyleri yaşaması gerekliymiş gibi anlatılan şeylerden bahsediyor. Tabii ki bireysel farklılıklar var ama toplumun da bu insanlara yüklediği roller insanları kendi özbenliklerinden uzaklaştırıp gidiyor. Deniz Erbulak bu kitabı o kadar duru ve o kadar net yazmış ki dediğim gibi Adam ve Kız kitabını bayılarak okudum. Ellerine ve ruhuna sağlık diyorum yazarımızın. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.